Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba sevgili dostlarım. Ben Gönül Nair Erkan. Görmüş olduğunuz gibi arkamda bir alışveriş daha var. Şimdi sizinle beraber yapmış olduğum belli bir tutar ücretinde alışveriş var. Her bölümden hemen hemen alışveriş yapmaya çalıştım. Bunlar ne kadar tuttu, neler aldım onları sizle paylaşmak istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz gibi sizin için kategori kategori ayırdım bile. Şimdi hazırsanız sizlere neler aldığımı göstereceğim. Böyle şarküteri grubu, gıda grubu, kıvır zıvır grubu, tekstil grubundan temizlik grubu, içecek grubuna kadar ayırdım. Bayağı güzel gözüküyor yalnız masa bu şekilde. Hadi gelin şimdi bunlar ne kadar tutmuş, neler almışım detaylı inceleyelim. Son anda bir şey daha, bir şey daha aldım. O yüzden şöyle iki fiş var. Onu birazdan göstereceğim. Burada yok. Böyle dev bir <laughs> oyuncak sepeti aldım. İçeride Timur oynuyor. Onu sizlere en son göstereceğim. O yüzden toplamda buradaki fişlerimin alışveriş tutarım 508 lira 95 kuruş mu? 93 kuruş mu? Öyle bir şey yapıyor. Domates aldım. 1 kilo 300 gram falan domates almışım. Kilosu 3.95'miş. Domatesin 5 lira 15 kuruş tutmuş. Daha sonra şöyle ithal muz aldım. Bunda 5 adet var. Ve bu muzun da 1 kilo 150 gram tutmuş. Bu da kilosu 15.95'miş. 18.34 tutmuş. Yani şöyle 5 adet muzun 18-19 lira tutması çok fazla garip bir durum. Yerli muza baktım. Gerçekten artık çürüyor durumdaydı. Yani hani onu da nasıl alayım? O yüzden mecbur. Şöyle patates aldım arkadaşlar. 2 kilo 80-85 gram mı falan tuttu. Bakayım anne nasıl çıkacağım. Heh. Hakikaten mi? He, el salla. <laughs> Kızım özür dilerim. <laughs> Neyse, 2 küsür kilo da patates tuttu. Bunun da fiyatı 4 lira 52 kuruş. Daha sonra şöyle fazla biber dolması aldım. Hatta bunda borşik yapmak için bu kadar fazla aldım. Çok güzel bir Rus yemeğidir borşik. Bırak anne. Bana şöyle videolar çekiyor. Nasıl çekeyim? Şöyle oh! Dolma biber aldım. Bu dolma biber de biraz fazla aldım. Hem nüfus olarak fazla çünkü zaten iki kişi bu kadar fazla şey tüketemeyiz. Bir de borşik yapacağız annemle Rus yemeği. O yüzden dolma bibere ihtiyaç vardı. Böyle fazladan aldım. Bunun da fiyatına bakıyorum.
Artık o kadar ışık var ki gözüm sadece yuvarlak görüyor. İnanır mısınız? 4.95'miş kilosu. Ben 2 kilo almışım. 8 lira tutmuş. 2 kiloya yakın almışım. Daha sonra şöyle 2 kilo patlıcan aldım. Hemen fiyatına bakalım beraber. Kilosu 4.95'miş. Ben 9.68 almışım. Yani küsuratlara bakılınca sanki bir şey yok ama şimdi 9.68, yani 10 lira. Aslında bakılırsa patlıcanı 10 liraya almışım. Yani bir muzu 19 liraya almışım. Yani 508 TL çok büyük şeyler alınırken şimdi artık o kadar çok az şey alınıyor ki çoğu da marka deseniz marka değil. Yani hani marka gösterince de alacaksınız. Burada marka olan ne var ki hala anlamış değilim yani. Hani böyle yüksek sadece marka değeri olan şeyler var ya, ürünler. Ha, onlardan da fazla yok. <laughs> Bir tane var yani. Arkadan gelecek olan ses için çok özür dilerim çünkü Timur şu an oyun oynuyor. O yüzden o sesi duyabilirsiniz. Şarküteri ürünüm bittikten sonra şimdi size yemek bölümüne götürüyorum. Şöyle Cumhuriyet sucuğu aldım arkadaşlar. Çok da sevdiğim bir sucuktur bu. Bunu da fiyatı 28.75'ti. Tabii ki o gidip de Afyon'da terminallerde yediğiniz sucuk kadar lezzetli olmayabilir. Orada bayağı böyle öğrenci zamanları az otobüste giderken geceleri yemiyorduk. Çok sevdiğim bir şeydi böyle o sucuk. Tam bir Sungurlu şeyiydi yolculuk zamanında ama ne yapalım? Bunlarla da idare edeceğiz. Bu arada haşlanmış garnitür aldım. Normalde haşlanmış garnitürler BİM'de falan cam kavanozlar içinde oluyor. Ama bu böyle paketin içinde. Bu arada hani bunun tadı nasıldır falan diye düşünmeyin. Ben bundan birkaç gün önce Rus salatası yapmak için almıştım. Gayet de tadını çok beğendim. O yüzden siz de buna bakabilirsiniz. Ben şimdi bunu makarna salatası yapmak için aldım. Fiyatına bakalım. Ne bunun markası? 4 lira 25 kuruşmuş bunun fiyatı. Daha sonra şöyle 2,5 kiloluk bir baldo pirinç aldım. Normalde aslında bu markanın almıyorum. Şey alıyorum. BİM'in baldo pirinçlerini çok seviyorum. Böyle yeşil paket oluyor ya. Bilmiyorum, çok uzun yıllardır da hep onu kullanıyorum. Hatta geçen şeyi de kullandım. Migros'un baldo pirinci. Bence o da çok güzeldi. Şimdi bunun fiyatına bakalım. Baldo pirinci fiyatı da 27 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar. 3 tane nimetin mantısını aldım. Bugün akşam yemeği olarak tembellik yapmayı düşünüyorum ve bunlardan yapmayı düşünüyorum. Aslında annem gitmeden Rus mantıları yapıp sizlerle beraber buzluğu doldurmam lazım. Çünkü gerçekten onlar çok lezzetli oluyorlar. Hem de buzluktan çıkar çıkar kullanılmış olursun. Bunların da tane fiyatı 2.95'miş. Yani 3 lira desen 9 lira yapıyor. 3 tanesini 9 liraya almış oldum. Daha sonra 30'lu yumurtam var. Bu da 4.95'miş. Bilmiyorum niye ama bana sanki 24.95 böyle hani fiyatlar o kadar çok artıyor ki aşırı böyle pahalı geliyor. Yani şimdi size hemen göstereyim, bunu poşetledim. Şöyle Banvit'in salamını aldım.
Az önce bunu biri tırtıkladı. <laughs> Videomu şey yaptı, sabote etti. Ama gene de böyle gösteriyorum, poşetlenmiş. Bu da 8.95'li fiyatı sanıyorum. Hemen bakın. Evet, 8.95'li Bamit'in. Hemen kıvır zıvır bölümüne geçiyorum. Bunları da hızlıca göstereyim. Aslında bunlar benim yediğim ve evime aldığım ürünler değil. Şimdi yalan yok. Ben bunları sevmem. Çünkü bana tatları hiç güzel gelmiyor. Ama bunları Asya çok seviyormuş. Çok lezzetli olduğunu savunuyor. Bunlara bir kere daha şans vereceğim. O yüzden akşama sufle var. Gerçekten çok güzel bir dene dedi. Bunlardan 3 paket şöyle aldım. Bakalım bunların fiyatı ne kadarmış. 6.95 miydi? Öyle bir şeydi sanki. Çikolatalı sufle 6 lira 45 kuruşmuş. Bunların tane paketi. Şöyle 4.95'e kokoslar aldım. Şöyle bir tane acılı kraks aldım. 1 lira 40 kuruştu. Şöyle 7.95'e benim aldım. 2 tane 5.95'e brownie'ler aldım. Şöyle onlu crunch'da 10 liraya aldım. İndirim vardı paketli. Aviva 1.75, Ülker Çokonat 1.65, Napoliten de 2,5 liraymış. Yani kardeşime Ruffles aldım 4.75. Şimdi kıvır zıvır bölümü bittiğine göre bir yan bölüme geçiyorum. Şöyle erkek terliği aldım. 42 numara ve 43 numara vardı. Aslında Rıfat 41 giyiyor ama gene de yani yoktu. O yüzden bunlar da gayet hoşuma gitti. Böyle yanlarından püftük püftük olduğunu görebilirsiniz. Hem de aklara benzemiyor mu? Gerçekten. Bu arada kokusu da çok güzel. Neden bilmiyorum ama böyle parfümlü kokuyor yani. Bu arada bu terlikleri de 14.95 aldım arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. 10 lira 95 kuruşa Coffee Mate aldım. Biliyorsunuz bunu kahvelerimde sık sık kullanıyorum. Bununla tadı daha güzel geliyor. Bilmiyorum, artık sütle pek kullanmıyorum. Sonra şöyle nevresim ve çarşaf takımı aldım. Bunları da göstereceğim. Şöyle nevresim seti aldım. Hot Wheels'ta arabalı. Şurada görebilirsiniz. Şöyle çok sevdiği Hot Wheels, yani bütün serisi var hemen hemen. Hani bütün olmasa çoğu serisi var. O yüzden bunu çok seveceğini düşünüyorum. Yalnız bu nevresim setiydi. Yastık kılıfıyla nevresim vardı. Çarşaf yoktu. Bu 60 liraydı arkadaşlar. Bunlar lisanslı ürünler. Ben hatta bunun Mickey Mouse'lusunu da Timur'a almıştım. Ama nedense kumaşı böyle biraz terletebilir, sentetik gibi. Yani o bizim pamuklular gibi değil nedense. O yüzden bilemiyorum yani ama almış olduk. Bir de çarşaf seti aldım. Şeyini çıkarttım, Timur arabayı görünce alıp oynayacak bir şey zannetti. Ben de bunun çarşaf olduğunu ona gösterdim. O yüzden paketinden açmış bulundum. Bunun da çarşaf seti arkadaşlar. Bir çarşafı, bir de yastık kılıfı var büyük boy. Bunun da fiyatı 40 liraydı. Buraya da toplam 100 liraya almış oldum bu nevresimi. Bir de köy ekmeği aldım. Biliyorsunuz buranın köy ekmeği biraz sert. Yani ekmeği biraz sert. O yüzden şöyle bir köy ekmeği aldım. 6,5 liraydı.
Bir tane meyve suyu aldım. Kapi'nin vişneli. Ahmet çok seviyor. 6,5 liraya. Böyle 5,95'e Domestos aldım. Yani çiçeğin markası. Bunu klozette kullanmak istiyorum. Normalde hep Domestos markasını kullanıyordum. Ama artık gerçekten çok sık döktüğüm için klozete bu marka daha uyguna geldiği için bunu aldım. Bir tane ince kilotlu çoraba ihtiyacım vardı. Bunu da A101'den aldım. Şu an başka alabilecek bir yerim yoktu. Bir kıyafetimi denemek istiyorum olacak mı diye. O yüzden şöyle parlak ince bir tane kilotlu çorap aldım. Bunun da fiyatı 3,95'ti. Ketçap aldım 8,90'a. Biliyorsunuz artık lavabo temizliğimde hep kullandığım bir şey var. Bref. Yani ikilisini alıyorum normalde. Teklisini buldum. Bu da 7,95'ti fiyatı. İndirimlerde ikilileri çok daha uyguna geliyor. O yüzden onları da kaçırmadan bakmanızı öneriyorum muhakkak. Büzgülü çöp torbası aldım arkadaşlar. Bu 5 liraydı. Bu arada BİM'in de aynısı var. BİM'dekini de alıyorum ama BİM'deki çok çabuk yırtılıyor. O yüzden A101'deki çöp torbası BİM'e nazaran daha geç yırtılıyor. Yani BİM'de iki bir şey koyduysa sen çok ağırlık koymayı tabii ki de ben de mantıklı bulmuyorum. Sonuçta plastik ama yani uzun bir kullanılabilir olması gerekiyor. Hani iki bir şey atıp da hemen böyle cart diye, nasıl biliyor musunuz? O tutma yerleri var ya, onun çevresi komple elinize kalıyor. Poşet aşağıda, o yukarıda böyle. O yüzden gerçekten artık BİM'in çoğu ürünü kalitesizleştirdiğini kendim kullanarak, deneyimleyerek görüyorum. O yüzden de artık biraz aktüel ürünleri çok güzel geldiği için onları tercih ediyorum. Ama geri kalanını başka marketlerden artık almaya yavaş yavaş döndüm diyebilirim. Ve evime de en yakın market A-101 olduğu için biraz da onu tercih ediyorum. Ama çöp poşeti arayışındaysanız bakın ben kloroplast aldım. O da çok yüksek meblağlarla satılıyor. 15 lira gibi fiyatları var. Ve içinde çok az var. Bence çöpe atmak için o kadar gerekli mi bilmiyorum. O tabii ki sizin tercihiniz ama ben aynı işlevi gördüğüm için bundan alıyorum. 5 lira. Bunun içinde de 15 adet var. Bu arada benim çöp kovamın büyük olduğunu biliyorsunuz. Koçtaş'tan almıştım. Bu arada herkese söylüyorum, gerçekten çok kullanışlı. Büyük çöp kovama rahatlıkla oluyor. Hatta geniş geniş kalıyor. Büyük boy olduğu için. Hani battal boy aramanızda da gerek yok çöp kovanız eğer büyükse aklınızda bulunsun bu detay. Son olarak artık hepinizin bildiği şöyle Akmina'nın da limonlu sodasını aldım. Bu da 8,95 gibi bir fiyatı vardı. Biliyorsunuz evimize başka içecek girmediği için asitli bunu alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 508 liralık 93 kuruş mu 95 kuruş mu 2 kuruşluk affım ola. Böyle bir alışveriş yaptım. Evet, tutar biraz fazla, aldıklarım biraz az gözüküyor olabilir ama tek tek özellikle fiyatlarını size paylaşmak istedim ki ne demek istediğimi anlayın.
Maalesef gerçekten çok fazla tuttu. Şimdi size son olarak o büyük boy 55 liraya aldığım Timur'un oyuncak sepetini göstermek istiyorum. Gibi Timur'a şöyle kocaman, şöyle ne kadar büyük olduğunu anlayın. Kocaman bir oyuncak sepeti aldım. Bu sepet toplam 50 litre alıyor arkadaşlar. En çok sevdiğim şey de şuradan çekip götürebiliyor olması oldu. Ben bunu geçen eşimden istemişim. Son bir tane kalmıştı, aldım. Kendisi hani biraz dandik olduğunu söyledi ama bence plastiği gayet sert. En azından Timur'un küçük oyuncaklarını ayağımızın altından kaldırabilecek güzel bir görüntü oluşturabilecek kadar <laughs> olduğunu düşünüyorum. Bayağı da hoşuma gitti. Şöyle içinden oyuncakları minik bir penceresi var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tekerlekleri de var. Sürebiliyor. Kapağını da açayım. İçi bayağı böyle geniş. O yüzden beni bayağı bir idare edecek bu. Görmüş olduğunuz gibi alışverişlerim bunlardı. Bunları aldım. Umarım sizin için detaylı paylaşabilmişimdir. Olmasından. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek